Şimdi ceza söyleyeceğiz. O da Hollanca şarkısı. Şimdi başlıyoruz. Nokta son kendine biraz modifon. iPhone, iPhone. Biraz modifon, yakışır iPhone. Ey memeli iPhone. Tiryaki, Yasin. Si, mayo, mekane, phone. Ey memeli modifon. Ay şenler bahçe çık elemem, elemem dostumu göremezsen düşman postunu selemezsen rüzgar gibi esemezsen veremezsen kalbimi sen ben benim Cuma gelmiyor cuma tacını gültür baştırıyor avucum aldı gül yattığından mena kür babası İstanbul karamar budundan çıktı en bağırıp işte başladı mamunu mamuracaktı mamunu Pa İstanbul çık elemem. Nakde gibi seçi verecekti.